Şehzadeler ilçesi Halil Erdoğan Caddesi üzerinde bulunan ve Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Bölge Müdürlüğü sorumluluğunda bulunan Hemzemin Geçit'te iyileştirme çalışmaları başlatıldı. Manisa Tren Garı yanında bulunan Hemzemin Geçit, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları tarafından altı hafta sonu boyunca gerçekleştirilecek çalışmalar nedeniyle UKOME kararı doğrultusunda cumartesi gecesi yirmi birden pazartesi saat beşe kadar araç ve yaya trafiğine kapalı olacak. Çalışmaların gerçekleştirildiği saatlerde Halil Erdoğan Caddesi üzerinden sağlanan geçişlerin Eski Devlet Hastanesi Kavşağı, İstasyon Devlet Bahçeli Köprülü Kavşağı'nı takiben Mimar Sinan Bulvarı üzerinden sağlanacağı belirtildi. Ayrıca hemzemin geçidin kapalı olduğu süreçte Halil Erdoğan Caddesi'ni kullanan toplu taşıma araçlarının da Eski Devlet Hastanesi Kavşağı, İstasyon Devlet Bahçeli Köprülü Kavşağı'nı takiben Mimar Sinan Bulvarı üzerinden hizmet vereceği ifade edildi.